Semûd kavmi Hicaz ile Şam arasındaki bölgede yaşamış olan bir kavimdir. Allah kendilerine Salih peygamberi gönderdi. Hazreti Salih kendilerini puta tapmayı bırakarak bir olan Allah'a iman ve ibadet etmeye çağırdı. İman etmedikleri takdirde Allah'ın azabına uğrayacakları konusunda da uyardı. Onlar Salih peygamberden karşılarında bulunan kayalıktan mucize olarak dişi bir deve çıkartmasını istediler. Deveyi çıkartması halinde iman edeceklerini, aksi takdirde de kendisini yalancı sayacaklarını belirttiler. Kur'an-ı Kerim'de olay şöyle aktarılmaktadır. İşte size bir mucize olarak Allah'ın şu devesi. Bırakın onu da Allah'ın mülkünde yesin, içsin. Sakın ona bir kötülük etmeyin. Yoksa sizi elem dolu bir azap yakalar. Salih şöyle dedi. İşte bir dişi deve. Onun belli bir gün su içme hakkı var. Sizin de belli bir gün su içme hakkınız vardır. Buyurularak ona su verilmesi için nöbet ve sıra usulüyle bir gün ayrılmış ve Allah'ın arzında yayılmak üzere bırakılması ve kötülükle dokunulmaması, dokunulduğu takdirde elem verici bir azap geleceği haber verilmişti. Ki devenin yaratılışı bir mucize olduğu gibi bu haber de bir mucize oluyordu. Ne yazık ki Semûd kavmi gözleri önünde cereyan eden bu mucizeye de inanmamış, yalanlama ile karşılamıştır. Yalan kötü bir şey olduğu gibi gerçek ve doğru olan bir haberin yalan olduğunu söylemek de kötü bir iş, bir yalan, bir peygamberin verdiği haberi yalanlamak ise onu gönderen Allah'ı inkardır. Şems suresinde olay şöyle tasvir edilmektedir. Semûd kavmi azgınlığı sebebiyle yalanladı. Hani onların en bedbaht olanı fesat çıkarmak için ileri atılmıştı. Allah'ın elçisi de onlara şöyle demişti. Allah'ın devesini ve onun su içme hakkını koruyun. Fakat onlar onu yalanladılar ve deveyi boğazladılar. Bunun üzerine Rableri suçlarından dolayı onları helak etti ve kendilerini yerle bir etti. Allah bunun sonucundan çekinmez de. Bu iki kavmin akıbetleri biz Muhammed ümmetine birer ibret levhası olarak bildirilmiştir.